Merhaba, ben Edip. Bugün biraz bu şey Kadir Mısıroğlu'nu dinleyelim. Bu eski aile dostumuzdu. Ta ben İstanbul İmam Hatip Lisesi orta kısmında okurken Sebil Yayın Evi vardı. Sebil dergisini çıkarırdı. Oğlu vardı o zaman, Sünisi. Boğaziçi Üniversitesi'ne giderdi. İyi bir çocuktu. Ne oldu ona bilmiyorum. Neyse. Babası işte bu. <clears throat> Sünüsi'ye selam. Babanı çekmemişsin inşallah. Ortalıkta görünmüyorsun. İyi alamet. <laughs> Babanın yanında görünmemen çok güzel bir şey. Aa, neyse adam o zaman tam bir kapı kuluydu. Yani paranoyak, bebek katili, köleci padişahları övüp duran birisiydi. Uydurup duruyordu tabii. Belgeler de bir uyduruyordu. Bazı güzel belgeler de kullanıyordu ama bak şimdi neler neler söylüyor. Burada diyor ki Karl Marx bir cinnidir. Benden duyun. Benden duyun.
Karl Marx bir cinnidir. Benden duyun.
Oo, hemen inandık senden duyunca.
Ben onun doğup yaşadığı yeri
Bakalım ne bilimsel delilleri var.
gördüm. Trier'de doğmuştur, Almanya'da. Trier, minare boyu kayalıkların olduğu bir yerdir. Trier, onun çocukluğunun geçtiği yerdir. O kayalıkların dibine gider düşünürmüş. Ona Das Kapital'i yazdıran şerir cinlilerdir.
Nereden biliyorsun? Hiçbir şey yok.
Şerir cinlilerdir.
Şerri cinlerdir he.
Ben böyle birini daha size ifşa edeyim de kimse bilmez.
E, şimdi bak bütün sadece bir iddia. Saçma sapan bir iddia. Daha sonra anlattığı da uydurup hikaye. Komik bir hikaye. Cinler birisine kitap yazıyormuş. Daktilo koymuş, cinler onun için yazıyormuş. Birisi onu anlatıyor, o da yine inanıyor. Yani bu adamlara Allah deyin, peygamber deyin, cin deyin, her palavrayı satabilirsiniz. Bakmayın koca adam kitap yazmış, böyle konuşurken iyi konuşur. Arkasında böyle böyle rengarenk şeyler var. Bayraklar, sancaklar, kılıçlar, kamalar, resimler, hilaller, milaller, böyle çocukların, ilkokul çocuklarının ilgisini çekecek şeyler var. Böyle oyuncaklar var arkasında. Ha, bu adama işte birisi anlatmış. Bir, bu, dinlemeyeceğim yani. Dinlemek istersen işte Kadir Mısıroğlu, Karl Marx bir cinnidir, benden duyun. Üstad Kadir Mısıroğlu. O üstad da diyorlar buna artık. Kafayı yiyen kişilere üstad deniyor artık bu, bu dönemde. Özellikle dinci camiada. Şimdi bu adam kafayı bir kere Karl Marx'a niye takmış? Niye kapitalizmin e, şeylerine, ustalarına bir şey demiyor?
Yani bu şu anda dünyanın havasını, toprağını, suyunu zehirleyen kapitalizmdir. Karl Marx kendi döneminde, endüstri devriminin olduğu dönemde insaflı, vicdanlı bir adam. Bakıyor ki işçi on altı saat fabrikada çok kötü şartları içerisinde, dumanlı, tozlu, sıcak ortamda on altı saat çalıştırılıyor. Asgari ücretle zar zor zaruri ihtiyacın ekmeğini karşılıyor bu insanlar. Ve bu insanlar kazaya kurban gidiyor, genç yaşta ölüyor, umurlarında değil. Haftanın yedi günü çalıştırılıyor. Sonradan tatil hakları verildi, çok sonra da. E bu çok korkunç şartları görüyor, sömürüyor, alın teri ve emek sömürüsünü görüyor. Vicdanlı bir insan bir komünizmi, sosyalizmi düşünüyor. Adamın hatası şu, dünyada cenneti şey diyor. Sözü şu, maksimi. Yani Marx'ın bütün ideolojisini özetlemek istersen bir ifadeyle herkese ihtiyacı, ihtiyacına göre, herkesten kapasitesine göre. İhtiyacına göre vereceksin, kapasitesine göre alacaksın. Müthiş, harika bir şey, keşke olabilseydi. Ama Marx'ın hatası realiteyi, insan realiteyi, insanlar arasında şeytanlar, kötü insanlar olabileceği, sultanlar gibi böyle benim, benim soyum üstündür, bu ülkeler benim olacak, yağmacıların, talancıların veyahut da bu adamın desteklediği kapitalistlerin olabileceğini pek hesaba katmadı. Zannetti ki insanlar hepsi iyimser. Böyle bir devlet kurulsa ilk başta işçi diktatörlüğü, sonradan bu çelişki ortadan kalkacak. İnsanlar arasındaki çelişki falan. İnsanlar doğal olacak komünel sosyalizmden komünizme gidebilecek falan. Tabii ki safça bir şeydi. Çeşitli problemler vardı orada. Hem yani ekonomik e, insentif dediğimiz e, insanın çalışmasını şey edecek. Bir de ilk nesil idealist bir nesil olur. Belki de ger- o konuda gerçekten de e, nedir? Özverilerde bulunur ama daha sonraki nesil eğer belli bir e, sistem, siyasi sistem, politik sistem doğru dürüst bir sistem değilse diktatör olur. Tümüyle e, çürür ve zulüm sistemine dönür ve nitekim öyle oldu. E, yani ekonomik sistemi düşünüyor, güzel bir şey ama onun yanında onu devam ettirecek, sağlam bir şekilde devam ettirecek siyasi sistemi kurgulayamıyor. Bu adam kafayı ona takıyor ve ondan sonra işte yerde görmüş kayalıklar varmış. O halde cinlerden Das Kapital'i almış. Ya işte kafa bu.
Din adamları böyle. Şey, Fethullah, peygamber geliyor kendisine. Okul açımına peygamber geliyor. Ruhu muhu da değil yani Kur'an'a göre ruhu da gelmez. Peygamber Allah'ın indinde. Bu dünyadan gidince berzah oluyor. Bir daha geri dönmez de Kur'an net ayetler var. Tabi ayetleri taktığı yok bu adamın. Bu ayet yerine hadis, hikaye, menkıbe, risale, misaleye şey diyor, güveniyor. O olimpiyatlarına peygamber geliyor, hem de şahsen <laughs> geliyor. Menzil şeyleri de, şeyhleri de, o şarlatanlar da onlar da peygamberi getiriyorlar. Ondan sonra Mahmut'un, Çarşambalı Mahmut'un şeyi var, bir şarlatanı var bu Cübbeli Ahmet. O da aynı şekilde peygambere iftiralar. Üf, Allah adına peygamber adına ne hikayeler anlatıyorlar. Bu da işin içine cin karıştırıyor ve aklınca şey diyor, ben söylüyorum. Çünkü kayalıktır. E kayalık olunca ne olur? Cin olur. Nereden çıkarıyorsun? Bavul. İşkembe-i kübra denir buna. Büyük işkembesinden. Aa, devam edelim mi? Yok. O bir tane daha başka bir şey var bu adamın. Başka kimler cinlerden ders alıyor? <laughs> O, bu da Yahudiler cinleri istihbaratta kullanıyor. Her şeyin cevabı cinler. Ay'a da cinler gitmiştir.
Mayalar bir takım asar bırakmışlarsa,
Ay'a da cinler gitti. Tabii. He.
abideler vesaireler bırakmışlarsa, bunlar geçmiş medeniyette cinlilerin talimatıyla olmuştur.
Allah Allah. Allah Allah. Ya Kur'an'da bir ayet var şeyle, Süleyman'la ilgili. O da bir peygamber olduğu için ona görünmez varlıkları kullanma şeyi veriyor Allah. Bir gücü veriyor. Orada aslında ileriye dönük, teknolojiye dönük ilginç bazı ipuçları var. Bir tek istisna olarak veriliyor. O da peygamber. Bir mucizevi bir olay olarak anlatılır. Tabii bunu mucize olarak değil, işte normal bir olay olarak yorumlamaya çalışan Muhammed Esed ve başkaları var. Ben onlara katılmıyorum. Ama olağanüstü peygambere verilen bir şey, bir mucizevi bir şey. Ama tabii ki bu adam tümüyle bundan bir şey alıyor, bundan sonra her şeyi ona bağlıyor. Hiç alakasız.
Biz bunu Süleyman Aleyhisselam'ın Mabedi Süleyman'ı inşasından biliyoruz. Bugün ağlama duvarına, cümlemi bitireyim.
Hocam buraya bir virgül koyalım.
Ağlama duvarını gösteriyorlar, Yahudiler orada ağlıyorlar.
O Hulki Cevizoğlu'nun programı Deşifre.
Oradaki duvardaki taşlar o günün insan gücüyle oraya konmasına imkan yok. Biz Kur'an ayetiyle biliyoruz ki Süleyman Aleyhisselam cinlileri kullandı.
Şirince'ye gidenler derhal tövbe etsin.
Ve peygamberin hadisiyle biliyoruz ki cinliler dünyayı insanlardan
O hadis. Hadis, hadis işte. Felaketin, bu saçmalığın temelinde hadis.
evvel iskan ettiler birkaç bin yıl. Sonra kan döktüler.
Of of.
Asi oldular. Cenab-ı Allah onları dağlara, ıssız yerlere sürdü.
Oo.
Adem'i halk ederek mahut zelle sebebiyle dünyaya gönderdi.
Issız ya.
Onlar cinlerden öğreniyorlar. Bugün bile büyünün, cin ilminin
Şimdi benden içtin. Bence bu adam cin. Bak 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 ağzının içinde bir tane cin gördüm. Ağzını açtı, görüyor musunuz? Biraz daha yakına gidelim. Ağzının içinde bir cin var. Ondan sonra şu kravatının burada bak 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 kravatın arkasında saklı. Hem de kravatı tam cin rengi, pembe. Ah seni gidi cin seni. Bu adam cinci. Bu adam aslında kendisi cin. Onun için cinlerin propagandasını yapıp duruyor.